Gelelim Fullstack developer, Backend developer, Frontend developer gibi tanımların ne anlama geldiğine. Günümüzde yazılımcıların iş tanımları bu tarz isimlendirmelere ayrılmaya başlandı. İş ilanlarında da dikkatini çekmeye başlamıştır. Peki ne anlama geliyor bu isimler? Kısaca özetleyeyim. Yetkinliğine göre ne iş yaptığını belirtiyor aslında. Bu durumda Backend developer ne iş yaparın cevabını şu şekilde anlatabilirim. Bir uygulamanın, bu masaüstü uygulaması veya web uygulaması olması farketmez, çekirdek yazılımı, yani uygulama kullanırken yaptığınız her işlemin bir operasyon veya bir işlem karşılığı çekirdekte yer alır. Bu çekirdek kısma backend diyoruz ve bu çekirdeğin mimarisini, algoritmalarını, operasyonlarını yazan kişiye de backend developer diyoruz. Frontend ise bu durumda masaüstü uygulamamız, telefonumuzdaki uygulamamız veya web uygulamamız. Yani bizim presentation katmanı dediğimiz, yani sunum katmanı dediğimiz yerdir. Backend'in sağladığı veri ve operasyonları kullanarak bir web sitesi, mobil uygulama veya masaüstü uygulaması hazırlayan kişiye de frontend developer denilmektedir. Özetleyecek olursam, backend projenin mutfağı olan sunucu tarafı ile web sitenin düzgün çalışmasını sağlayan arka planların kısmını kapsıyor ve ön yüz ile veri alışverişine cevap verip verileri saklıyor. Frontend ise web sitesinde kullanıcıların gördüğü ve direkt etkileşimde bulundukları ön yüzü kapsayıp kullanıcının backend katmanı ile veri alışverişi yapabilmesini sağlıyor. Şimdi diyeceksin ki backend'i anladım, frontend'i anladım. Bu durumda fullstack developer ne yapar? Web uygulamaları veya yazılım geliştirirken bu yazılımın hem frontend hem backend kısmını geliştirebilecek donanımına sahip olan geliştirici sınıfıdır. Fullstack bir nevi yazılım ve uygulama geliştiricilerinin bir geliştirme aşamasında her iki tarafta da yer alabilecek kadar donanımlı olması anlamına gelmektedir. İş alanlarında ise büyük mimari yapı ile çalışan firmalarda backend sadece backend developer sadece backend ile uğraşır. Front developer ise frontend ile ilgilenir. Küçük ve orta işletmeler maliyet açısından iki farklı yazılımcı işe almak yerine daha çok her ikisine de hakim yazılımcılar, yani fullstack yazılımcılar tercih ederler. Evet, böylece bu serinin sonuna geldik. Olabildiğince seni sıkmadan yalın bir dille sana yol göstermeye çalıştım. Umarım soruların cevabını verebilmişimdir. Bu seriden memnun kaldıysan ileride hazırlayacağım yazılım ve diğer teorik bilgiler, pratik bilgiler, gerçek senaryolu uygulama geliştirme videolarımdan haberdar olmak istiyorsan abone olmayı unutma. Sağlıkla kal, bilgiyle kal, hoşça kal.